Konumuz açılar. İki ışının birleşmesiyle oluşan şekle açı diyoruz biz. Görüldüğü gibi iki tane şeklimiz var ve bu şeklimizde yani iki tane ışınımız var. İki ışının birleşiminde oluşan orta noktamıza biz açı diyoruz. Ve AC ışınıyla AB ışınını bu işlem için kullanıyoruz. Bunların bir de yazımları var ki yazımları çok önemlidir bizim için. BAC açısı anlamına geliyor bu. Üzerinden de geçelim. BAC açısı. Şimdi yukarı geliyorum ben. Bir üzerinden geçiyorum. Neresiymiş bu BAC? B'den A'ya gittim. A'dan da C'ye gittim. Gittiğim zaman tam orta noktam oluştu. İşte bu orta noktam benim açımdır. Tabii biz bunu tersten de anlatabiliriz. Yani şurada gördüğünüz gibi CAB şeklinde de anlatabiliriz. Yani C'den başladım. A'ya kadar geldim. A'dan da B'ye gittim. Bu şekilde de tam orta noktam aynı açıyı ifade eder ki eşitlik vardır zaten. Ya da sadece köşedeki harfi yazarak A köşesi biçiminde, A açısı biçiminde yazarak da ifade edebiliriz. Hemen diğerine geçiyorum. Işın noktalar kümesi olduğuna göre açı da bir noktalar kümesidir. Evet, hepsi noktalardan oluşur. Her açıda iki kenar ve bir köşe vardır. Evet, birinci kenarımız bu şekilde, ikinci kenarımız bu şekilde, köşemiz de bu şekildedir arkadaşlar. Sıra geldi önemli kısma, iç ve dış bölgesi. Baktığımız zaman biz burası tam olarak iç bölgesidir açının ama şu kısımlar dış bölgesidir. Bura dış bölge, burası dış bölge. Her kısma dış bölge diyebiliriz. Kendi iç kısmı hariç açılarda. Açı çeşitleri. Birinci açı çeşidimiz dik açıdır. 90 derecedir dik açılarımız. Gördüğünüz gibi burada da CED açısı 90 derecedir. Peki bunu farklı ifade edebilir miyiz? Kesinlikle ifade edebiliriz. Nasıl ederiz? DEC açısının ölçüsü eşittir 90 derece. S ölçü demek. Bu da zaten açının küçük hali değil mi? İki ışın ve ortada bir açı var gördüyseniz. Yani bu da açıyı ifade ediyor. DEC açısı, üzerinden geçiyorum. DEC açısının ölçüsü 90 derecedir şeklinde yazabiliriz ve dik açıyı ifade eder. Hemen devam ediyorum.
Sıradaki açı çeşidimiz dar açıdır. 90 dereceden küçük olan açılara dar açı denir. Ama kesinlikle 0 derece olmamak zorundadır. Yani 90 derece ile 0 derece arasında olan açıların hepsine dar açı denir. Buradaki bir örneğimizde de açımız 65 derecedir ve dar açıdır. Geniş açımız ise 130 derecedir gördüğünüz gibi. Sadece 130 mu? Hayır. 90 ile 180 derece arasındaki bütün açılara biz geniş açı diyoruz arkadaşlar. Buna göre şu kısmımız bir geniş açıdır. Bu dümdüz olsaydı ne olurdu? Doğru açı olurdu. Onu da not olarak şuraya yazalım hemen. Şöyle dümdüz açımız olsaydı, hemen yazıyorum. 180 derecelik açı olurdu. Bu tabii ki de geniş açı olmazdı. Doğru açı olurdu arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu mantıkla bunun tamamı 180 derece ise, burası 130 derece ise buraya da 50 derece kalır. Ve biz de iki tane açı elde etmiş oluruz. Burası geniş açı, burası ise dar açıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Hemen devam ediyoruz. Dik açıları göstermiş burada da. Evet, 4 tane noktamız var ve ortada birden fazla dik açımız var. Asıl geldik sorulara. Soruların üzerinden giderek konuyu daha iyi anlayacağımıza inanıyorum. Soru 1. Farkları 40 derece olan bir dik açı ile bir dar açının toplamları kaç derecedir? Dik açıyı biz zaten baştan biliyoruz. 90 derecedir arkadaşlar. Farkları 40 olduğuna göre dar açıyı bulmak için ne yaparız? 90'dan 40'ı çıkarırız. Peki neyi elde ettik? 50 dereceyi. 50 derecemiz ise bizim dar açımızdır. Dik açı 90'dı. Dar açı da 50 dereceydi. Bize toplamını sormuş. 90, 50 daha 140'ı bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkıdır. Soru 2'de ise aşağıdaki şekillerin hangisinde açı vardır demiş. Bir kere açı olması için ne olması gerekiyordu? Mutlaka ışın olması gerekiyordu, değil mi? Işın olmazsa olmuyordu. Işın nasıldı? Düz doğruydu, değil mi? Bir taraftan başlayan düz çizgilerdi. Şimdi baktığımız zaman A şıkkına düz bir çizgi mi? Hayır, oval şekilde. B de değil. D şıkkı da düz değil, oval şekilde gidiyor. Ama C şıkkında şurada bir açım var benim mesela. Bu dar açı ya da burada bir açım var. Burası nasıl bir açı? Tabii ki de geniş açı diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Sıra geldi sıradaki soruya. Bir gün içerisinde tam saatlerde bir saatin akrep ve yelkovanı kaç kez doğru açı gösterir demiş arkadaşlar. Hemen şuraya çiziyorum.
Bir tane saat çizmiş olalım. Bu saate doğru açı göstermesi için ben biliyorum ki mesela saat 3 ve 9 asla denk gelmez. Çünkü saat 3'teyken 9.45 olur. Biraz geçer, 10'a doğru olur. Sadece denk geldiği süreçler ne zamandır arkadaşlar? Tam saat olduğu zaman doğru açı ifade eder. Bu da hangi saatlerdedir? Tabii ki de saatin ya 6 ya da 18'i gösterdiği zamandır. Saat 6'yı gösterirken dümdüz doğru açım olur. Ya da saat 18'i gösterdiğinde dümdüz doğru açı olur. O zaman yazalım. Saat 6.00'da doğrudur diyebiliriz. Ya da 18.00'da doğrudur diyebiliriz. Ya da biz dümdüz olsun, hiç açımız olmasın demiştik. Şuraya bir saat daha çizelim arkadaşlar. Belki sığmayabilir ama biraz daha küçük çizeriz olmazsa. Saatimiz tam 12'yi gösterdiği zaman da bakın nasıl oluyor. Saatim tam 12'yi gösterdiği zaman da dümdüz bir açım oluştu mu? Oluştu. Bu da doğru bir açı mıdır? Kesinlikle. O zaman ben öğlen 12'de de doğru açım oldu mu? Oldu. Ya da gece saat 0.00'da da tam bir doğru dümdüz açı oldu mu? Oldu. O yüzden ben ne derim arkadaşlar? Ya 0'da ya 6'da ya 12'de ya da 18'de denk gelirse ancak doğru açıyı elde ederim. Yani cevabım 4'tür. Bunu da çözdükten sonra hemen dördüncü soruya geçiyoruz. Kaç tane açı vardır demiş. Kolay bir soru. Hızlıca yazalım. Mesela buraya E noktası diyelim. Birinci açımız hangisidir arkadaşlar? A, E, B açısıdır değil mi? Şöyle de göstereyim. Şu aradır. Hemen de çiziyorum. Peki ikinci açım nedir? Hemen onu da yazayım. Virgül atayım. BEC açısıdır. Hemen onu da yazalım. BEC açısıdır. Bunu da geldim. Buraya yazdım. Peki üçüncü açım ne? Onu da yeşille yazayım. Hepsini kapsayan açı değil mi? Tamamı var. Ne var? Allah ne verdiyse. Bunu nasıl yazarız? A, E, C açısı şeklinde yazarız. O zaman ben 3 tane açı elde etmiş olurum. Cevabım C şıkkıdır. Beşinci soruya geçelim. Bir doğru açının ölçüsünden kaç derecelik bir açıyı çıkarırsak en büyük dar açıyı elde etmiş oluruz demiş. En büyük dar açı bir kere kaç? 89. Bir doğru açım kaç? 180. Aradaki farkı bulursak cevabımız çıkar. Bu da kaçtır? Tabii ki de 91'dir arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi geniş açılıdır demiş. Sırayla yazalım. Bu kesinlikle nasıl bir açıdır? Doğru açıdır. Bu nasıl bir açı? Dik açı. Bu nasıl? Bakıyorum 90 ile 0 arasında olduğu için dar açı ve D şıkkımız 90 ile 180 derece arasında olduğu için geniş açıdır. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar.
Hemen sıradaki 7. sorumuza geçelim. 7. sorumuzda ise B'yi sormuş bize. Biz normal şartlarda biliyoruz ki burası tam bir tur döndüğünde doğru açı olur ve doğru açımın ölçüsü kaç dereceydi? 180 dereceydi. O zaman ben 15B ve 40'ı topladığım zaman 180 dereceyi elde ettiğimi en baştan bilirim. O yüzden 40 ile 15'i toplayıp 55 dereceyi bulursam ve 180'den 55'i çıkarırsam neyi elde ederim? Tabii ki de B'yi elde ederim. O yüzden 180'den 55'i çıkarıyorum. 180'den 50 çıktı. 135 tane daha çıkarttım. 125. Cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Sıradaki soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açıya dar açı denir demiş. Kesinlikle doğrudur. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olanlara geniş açıdır denir. Kesinlikle doğrudur. Ölçüsü 90'dan büyük olan açı dik açı denir. Kesinlikle yanlış. Dik açı bir tanedir. O da 90 derecedir zaten. Ölçüsü 180 derece olan açıya doğru açı denir. Bu da doğrudur. Cevabımız yanlış olan C şıkkıdır arkadaşlar. Bir dik açı ile bir dar açının toplamı 177 derece ise dar açı kaç derecedir demiş. 177 ile elde etmek için 90'la bir şeyi toplamışız biz. Bu hangisidir diye bulmak için 177'den 90'ı çıkarıyorum. Cevabım 87 olur. Sıra geldi diğerine. A açısına 25 derece, B açısına 27 derece eklediğimde her ikisinden de birer tane en küçük dereceli geniş açı elde edilmektedir. Buna göre A ve B'nin toplamı kaçtır? En küçük dereceli geniş açım kaç? Onu bulacağım. Onu bulmak gerekiyor. 90 dikse 90'ın bir üstü 91 bize en küçük dereceli geniş açıyı verir arkadaşlar. İki tane 91'i yazıp şu iki sayıyı sırayla çıkaralım o zaman. 91, 90'dan 20 çıktı 70, 71'den 5 çıktı 66 derece. Zihinden yapalım. Bu iki fazlası olduğu için 66'dan iki tane daha çıkarttım. 64 derece. Açımın biri 66, diğeri 64 dereceymiş. İkisini bizden ne istiyor? Toplamamızı istiyor. 60, 60 daha 120, 6, 4 daha 10, 120, 10 daha 130 derece. Cevabımız D şıkkıdır.
Bir doğru açının ölçüsünden kaç derecelik açı çıkarırsak en büyük ölçülü bir dar açı elde ederiz. 180'den 89'u çıkarıyorduk değil mi? Benzerini çözmüştük sanki. Cevabımız 91 derece oluyor. A şıkkı oluyor. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Soru 12. K dik açıdan 25 derece büyük, L dik açıdan 32 derece küçüktür. Buna göre K eksi L kaçtır? Uzun yoldan yapalım ilk. 90 ile 25'i toplarsam 115 derecem benim K açısıdır. Geldim buraya yazdım. Eksi. 32 derece büyük küçük olduğuna göre 90'dan 32'yi çıkarırsam 58 derecem de benim nedir arkadaşlar? L açısıdır. Bize aradaki farkı sormuş. Hemen bakıyoruz. 57 derecedir. Peki bunun kısa yolu var mı? Var. Biri 25 derece küçükmüş, biri 32 derece aynı sayıdan büyük. Biri büyükmüş, biri küçükmüş. Buna göre ne yaparız arkadaşlar? İkisini toplarsak aradaki farkı buluruz ki toplamı yine 57'dir. Devam ediyorum. İki dar açının toplamı 112 derecedir. Bir tanesi 36 ise diğeri dik açıdan kaç derece küçüktür demiş. 112'den ben kaçı çıkaracağım? Tabii ki de 36'yı. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. 10'dan çıktı 76 derece. Benim neyim? Diğer açım. Bize ne diyor? Dik açıdan kaç derece küçüktür diyor. Dik açım kaç? 90. 90'dan 76'yı çıkarırsak arkadaşlar 14 derece benim doğru cevabımdır. Bir diğer soruya geçmiyoruz. Konumuz burada bitmiştir. Teşekkür ederiz.